Hepinize Selam dostlar, yeni videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber dostlar kupa maçlarıyla devam ediyoruz. Bugün 6000 kupaya ulaşmaya çalışıyoruz. Destem tekrardan Logbait. Logbait'i yarısını maxladım neredeyse. Hemen bir başlayalım. Ve maçımız başladı. Şöyle bir bol şans diyelim rakibimize. 14 level bir rakip attı. Bakalım yenebilecek miyiz? Yani 14 level rakip atması biraz kötü açıkçası. Yani benim açımdan biraz kötü oluyor. Şöyle bir fıçı. Çünkü bunu hiç düşünmüyordum aslında. Ama gelmesi de kötü oldu. Tamam. Çok güzel. Çok güzel be. Oradan tomruğu atmasam muhtemelen nane yemiştim. Çok güzel bir şekilde eritti. Tamam. Onu şöyle bir korumalarla tutalım. Öfkeyi atması güzel oldu. Tamam, çarpmayı da attı. Baya güzel oldu. Şöyle fıçı attığımız orada güzel bir hasar katlayacağız gibi duruyor. Tamam. Gayet güzel. Oraya bir prenses. Fazla iksir kullanmayacağım. Yani rakip de 3 iksir attığı için güzel olacaktı. Muhtemelen şu anda elektro dev hazırlıyor. Bu bizim için çok kötü oldu. Yani ortaya doğru kursam daha iyi olabilirdi. Elektro devi arkadan atarsa direkt roketi basacağım. Çünkü başka çarem yok. Umarım sağ tarafa doğru atar. Sağ tarafa doğru atarsa çok güzel olur. Şöyle bir tomruk. Arkadan bir elektro ruh. Fıçıyı bekletiyorum. Şöyle fıçı. Rakip salmış da olabilir. Hiçbir fikrim yok. Evet, salmış. Çok güzel. Hemen şöyle 3 tacını alalım. Umarım bize şey yapmıyordur, yani kandırmıyordur diyelim. Şöyle bir tane daha prenses. Şöyle bir de tomruk. Gayet güzel. Bayağı da iyiydi maç. Biraz da zorlandık ama sorun yok. İlk başta elektrodevle beraber eritmemiz çok güzel oldu. Artı 29 aldık. Çok güzel. Şu anki kupamız kaç oldu bakalım. Şu an 5951 kupayız. Hemen dilerseniz maçımıza geçelim. Yani maçımız başladı zaten. 13 level bir rakip attı. Şöyle bir bol şans diyelim. Rus bir rakip.
Yani tamam. Goleme karşı genelde ben hep böyle yapıyorum. Umarım da yanlış oynamıyorumdur bu arada. Rakibin iksir kullanması da güzel oldu bu arada. Tamam, çarpmayı da kullandı. Çok güzel. Onu köprüde eritmeyeceğim direkt. Çünkü elektro ejderi var olabilir. Kötü olabilir o da. Bir de elektro ruh. Konuşamıyorum da. Şöyle bir de tomruk. Çok güzel, tatlı oldu bu. Yani bu rakip biraz zorlayacak gibi duruyor ama hayırlısı bakalım. Şöyle bir fıçı. Fıçı oradan güzel bir hasar çıkar dostum. Güzel. Fena sayılmaz şu anda. Sol taraftan güzel hasar verdik. Rakip de 2848'e 42'ye kadar düşürmüş. Ona bir iksir harcaması gerekecek tekrardan. Güzel. Onu şöyle bir arkadan bir prenses. Umarım oku falan yoktur. Şöyle bir elektro ruh. Elektro ruha gelse çok daha iyi olabilirdi. Yani şu an korumaları atmaktan başka hiç çarem yok. Tam direkt fıçıyı tekrardan bastım. Çarpma da atsa her türlü aldık o kuleyi. Şu an full savunmamız gerekiyor. Yani arkasına her şeyi doldurursa direkt roket atacağım. Yani roketle temizleyebiliriz diye düşünüyorum. Şöyle arkadan bir yani Valkür. Şöyle bir eli felaket. Tam çok güzel. Elektro ruh. Şöyle bir de korumalar. Gayet güzel. Perfect savunma. Şöyle bir de tomruk. Umarım savunabilmişizdir diyecektim ki çok güzel. Şöyle bir de prenses. Şöyle bir de elektro ruh. Elektro ruh. Güzel oldu. Bayağı da iyi savunduk. Bir de fıçı. Şöyle bir de korumalar. Gayet güzel. Şu andan sonra full savunmadayız zaten. Hep savunmamız gerekecek. Arkasını doldursun, ne var ne yok. Şöyle bir roket. Roket atmam gerekiyordu zaten. Gayet güzel oldu. Bir de elektro ruh. Şöyle bir de tomruk diyorum, valkür attım. Çok güzel oldu bu. Şöyle bir de fıçı. Çok güzel. İyi oyun diyelim. Gayet de güzel oynadık bu arada. Yani tatlı bir maçlar oldu aslında. Umarım şu an çok yaklaşmışızdır. Yani ne kadar da olsa artı 28 aldık bu arada. Çok güzel. Umarım son maçtır bu. İnşallah son maçımıza geçiyoruz. Umarım son maçtır bu arada. Yani biraz da olsa heyecan var hala.
Hadi bakalım. İyi olan kazansın. Şöyle Valkür atalım. O kuleye vurmasın. Şöyle bir felaket. İlk önce devi eritse daha iyi olabilirdi. Tamam, sorun yok. Devi eritecekler zaten. İki kulede vuruyor. Gayet güzel. Şöyle bir fıçı. Umarım Valkür'ü görür önünden. Tamam, Valkür'ü gördüğü iyi oldu. Şu anda Valkür kulesine doğru ilerliyor. Bir tane daha vurur mu? Vurmadı, sorun yok. Biraz bekleyelim. Tamam, oraya bir roket. Roketi bilerek öyle attım ki ne? Yani oradaki büyücüye de vursun diye. Rakip üzgün. Bir prenses. Umarım alabiliriz bu arada. Yani heyecan çok fazla var. Alabileceğimizi düşünüyorum şahsen. Ama fazla da şey yapmamak lazım. Aylardır bunu bekliyordunuz biliyorum. Ama ben de bunu bekliyordum. Aslında bu kötü oldu biraz. Şöyle bir tomruk. Umarım şu an bir balon atağı falan yapmaz. O yüzden bekliyorum. Şu anda yani almayacağım onu bilerek. Tamam, fazla vurmayacaklar zaten onlar. Fazla da vurmazlarsa çok güzel olur. Gayet güzel. Biraz bekliyorum. Prensesi bassın köprüden. Yani hasar olarak öne geçmemiz lazım. Gayet güzel. Ona korumaları kullanacağım. Yani korumaları kullanmak güzel olur. Güzel. Çok güzel bir şekilde aldık onu. Şöyle bir Valkür. Ortadan yavru ejder basabilir. Direkt felakete attım. Gayet güzel. Roketi de attı. Biz de atalım. Çünkü zaten felaketimiz hayatta kaldı. Çok güzel oldu bu. Ha, logoya tıklamasak daha güzel olurdu. Tamam. Çok güzel. Şöyle prenses. Oradan felaket onu da eritir. Son 30 saniye. Yani şu an heyecan çok fazla var. Ve ben hala bu maçın yenmeyi bekliyorum. Roket atacağım. Roketten başka hiç çarem yok. Yani roket atmazsam çok kötü olurdu. Sıkıntı çıkabilirdi. Tamam, gayet güzel. Bu kötü olmuş olabilir biraz da olsa. Şöyle bir elektro ruh. Oraya bir valkür. Şöyle prenses. Hadi be. Alabiliriz hocam ya. Kendimize güveniyoruz. Tam kıvamımızdayız. Şöyle bir roket. Umarım roket tutmuştur.
Çok güzel. Şöyle bir fıçı. Şöyle bir felaket. Hocam hadi. Hadi vurun. Vur, yes be. Yes, bu kadar işte. Yani sonunda aylarca <laughs> beklediğim için yani bu mutluluk her şeye değer ya. Ve 6000 kupa artık bizlerle. Yani bunu çok bekliyordum. Gayet güzel oldu. Keşke şuradaki sandığımı açmasaydım. 6000 kupayı başardık artık. Yani şu an çok güzel oldu bu arada. Yani biraz da olsa zorladı ama çok güzel bir şekilde almayı başardık. Kazanılan savaşlar artık 1064'e kadar çıktı. Normalde 954 falandı. Artık eskilerin en iyisi olarak 5922'ye çıkıp sinirlenip yani oyundan çıkmıştım diye hatırlıyorum. Yani 5921'den 5700'e falan düşmüştük. O yüzden sinirden çıkmıştım video yani şeyden, oyundan. En yüksek kupa olarak 6007'ye geldik. Çok güzel oldu bu. Yani 6000'i görmek bizim için bir zevkti. Buradan bunun şerefine 100 taşı veriyorum. Yani video hatırına olsun. Çok güzel sakin barınak çıktı bu arada. Bu videoluk da bu kadar olsun. Umarım sevmişsinizdir bu arada videoyu. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bu arada şöyle bir maç tekrarlarımızı gösterelim. Şöyle 3 tane maç attık. Yani 3 maçımızda da yani burada Elektrodev ve binici oynayan rakibi çok güzel bir şekilde tokatladık. Orada Elektrodev'i kesip yani tomruk atıp onu kesip bir de üstüne biniciyi kesmemiz zaten bize çok fazla avantaj kazandırdı. Umarım sevmişsinizdir videoyu. Like atıp abone olmayı unutmayın. Böyle videoların devamı için yorumlarda belirtebilirsiniz. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.